Enfes Mutfak kanalımdan bugün de herkese merhabalar. Sizlere çok kolay yöntem ile sadece 2 sefer hamur açarak 18 kat hazırlamış olduğum az malzemeli kolay börek tarifini paylaşmak istiyorum. Baklava lezzetinde bir börek oldu. Buyurun şimdi hep birlikte yapım aşamalarına bir bakalım. Öncelikle yoğurma kabının içerisine 2 su bardağı oda ısısındaki suyu aldım ve 1 tatlı kaşığı mayayı ilave ettim. Maya eriyene dek birazcık karıştırıyorum. Daha sonrasında 1 su bardağı oda ısısındaki yoğurdu ilave ediyorum. Tekrar yoğurt ile birlikte malzemeleri karıştırıyorum. Bu tarifte kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü klasik 200 mililitredir. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Ben toplamda 5 su bardağına yakın un kullandım. Lütfen ama lütfen kontrollü olarak ekleyelim. Mutlaka farklılık gösterecektir. Yarım tatlı kaşığı tuz ilavesini de yaptıktan sonra ele yapışmayan yumuşak pürüzsüz bir dokuda hamur olarak yoğuruyorum. Yoğurmuş olduğum hamuru nişasta ve un karışımı serpmiş olduğum masanın üzerine hemen aldım ve parçalara kesiyorum. Kestiğim parçaları eşitleyerek toplamda 18 adet beze elde ediyorum. Malzeme listesini yazılı ve ölçülü olarak da videonun altındaki açıklama kısmına eklemiş olacağım. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. 18 adet bezeyi hazırladıktan sonra tekrar nişasta ve un karışımından serpiştirerek tatlı tabağı boyutunda olacak kadar açıyorum. 18 adet bezenin hepsini aşağı yukarı aynı boyutlarda olacak şekilde açıp hazır ediyorum.
Tüm bezeleri açıp hazır ettikten sonra 9 arlı olarak 2 grup elde etmiş olacağım. Bunun için 9-9 her kat hamurun orta kısmına birer tatlı kaşığı olacak şekilde nişasta ve un karışımından serpip üst üste diziyorum. 9'arlı olarak hazırlamış olduğum iki grubun bir tanesini kenara alıyorum ve bir tanesini açmaya başlıyorum. Açması çok basit. İnanın şimdi göreceksiniz. Böyle 2-3 sefer oklavaya dolayıp çevirip açtığınızda yeteri kadar incelikte ve boyutta olmuş olacak. Kesinlikle zahmetsiz bir börek. Hiç oklavayı kullanmayı bilmiyorsanız bu aşamada merdane kullanabilirsiniz. Dolamadan sadece merdane ile çok az bastıra bastıra açabilirsiniz. 9 adet hamuru bu şekilde tek tek oklavaya doluyorum ve üst üste açıyorum. 1-2 kez bu işlemi yaptığımda zaten hamur yeteri kadar incelikte ve boyuta gelmiş olacak. Tüm tariflerimde olduğu gibi burada da tüm püf noktalarını sizlere anlatmaya çalıştım. Fakat aklınıza takılan herhangi bir kısım olursa bana yine yorum kısmında belirtebilirsiniz. Oradan da mümkün olduğunca herkese dönmeye çalışıyorum. Kat kat börek yapmak için inanın saatlerce uğraşmanıza, yorulmanıza, vakit harcamanıza gerek yok. Bu yöntemi deneyin. Ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bu da oklavaya ikinci dolayışım. Zaten bu ikinci dolamadan sonra daha da dolamadım. Yeteri kadar büyüklüğe ve inceliğe ulaşmış oldum. Hamurun dokusunu, kıvamını güzel şekilde tutturduğumuzda hiçbir sorun yaşamayız. Sizlerin de ekranda görmüş olduğu gibi ne bir yapışma, ne bir yırtılma, ne bir kopma, delinme vesaire olmadı. Bunun için tabii ki kullandığımız unun da bu yöntemlere uygun olması gerekiyor. Kaliteli bir un kullanmamız gerekiyor.
Şimdi tek tek açmış olduğum hamurları katlayıp kenara alıyorum. Kullanacağım tepsinin tabanına öncelikle açmış olduğum hamurun bir tanesini alıyorum. Ben bu şekilde bir tepsi kullandım. İsterseniz yuvarlak tepsi de tercih edebilirsiniz tabii ki. Sermiş olduğum hamurun sağını solunu düzelttikten sonra üzerine eritip oda ısısına getirmiş olduğum tereyağından fırça yardımı ile serpiştiriyorum. Bakın bu şekilde kesinlikle fırça ile sürmüyorum. Açtığımız hamur tepsiden taştığı için bu şekilde büzüç büzüç koyuyorum. Hem de piştiğinde iç kısmı böyle daha çok katmanlı görünsün diye. Geriye kalmış olan tüm hamurları aynı şekilde işlemi de tamamlıyorum. Yani 9 kat alt, 9 kat da üst katman olmuş olacak. Kanalımda daha bir sürü yoğun ilgi görmüş hamur işi tariflerim bulunmaktadır. Hepsi birbirinden pratik, az malzemeli, yapımları oldukça kolay olan hamur işi tariflerim bulunmaktadır. Baklava, börek, poğaça tarifleri, açma tarifleri. Dilerseniz kanalıma girip videolar bölümüne girip oradan istediğiniz videomu inceleyebilirsiniz. Yufkalarınızda ufak tefek delinmeler, yırtılmalar olabilir, deformeler olabilir. İnanın hiç sorun değil. En sağlam olanlarını üst katmana kullanırsınız. Böyle hafif zedelenmiş hamurlarınızı da orta katmanlarda kullanırsınız. Fark ettiyseniz zaten çok aşırı bir yağlı bir börek de yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi sürmüyorum. Sadece böyle yağmurlama sistemi gibi fırça ile üzerine gezdiriyorum. 9 katı serdikten sonra tam bu orta kısma ufalamış olduğum bir kase beyaz peyniri yerleştirdim. İstediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Damak zevkinize göre istediğiniz malzemeleri tercih edebilirsiniz.
Geriye kalan ikinci grup olan 9 adet hamuru da yine üst üste aynı şekilde açtım ve aynı şekilde birbirinden ayırdım, kenara aldım. Şimdi tekrar her bir hamuru sererek üst katmanına yağ serpiştirerek üst üste dizip tamamlıyorum. Son bir hamuru bu şekilde kapattım. Kenarlarını tepsiden taşırdım. Tüm hamurların altına bu şekilde kapatıyorum ki piştiğinde ben görüntü olarak güzel görünmesi açısından bu şekilde tercih ettim ama böylece üzerine de serip bırakabilirsiniz. Daha sonrasında istediğiniz şekilde ve büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Kalan birkaç kaşık yağı da hamurun yüzeyine sürüyorum. Kesinlikle yumurta sarısı sürmüyorum. Bu hamuru yumuşatacaktır. Sadece yağ ile sürdüğünüzde bile nasıl kıpkırmızı kızardığını birazdan sizlere göstereceğim. 180 derecelik alt üst ayara açık ısınmış fırına gönderiyorum. Güzelce kabarıp pişti. Görüntüsü baklava gibi oldu. Kat kat sayılıyor. Üzeri çıtır çıtır. Hemen şimdi ben burada susayım. Siz bir çıtırtıyı dinleyin. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır üzeri ufalanan kat kat baklava lezzetinde bir börek elde ettik. Hem de yapımı pratik bir şekilde. Umarım sizler de dener ve memnun kalırsınız. Deneyecek olan arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Farklı görüş, öneri ve yorumlarınız varsa da yorum kısmında belirtebilirsiniz. Faydalanmasını istediğiniz tüm sevdiklerinizle de aşağıdaki paylaş kısmından paylaşabilirsiniz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.